Fiyat gerçekten hareket etmeden önce piyasadaki gerçek paranın tam olarak nerede olduğunu görebilseydiniz nasıl olurdu? Ya çoğu yatırımcı stratejileri kötü olduğu için değil, tamamen kör işlem yaptıkları için kaybediyorsa? Neden önemsemelisiniz? Bu bir abartı değil, bu başka bir mucizevi araç değil. Bu piyasa şeffaflığıyla ilgili. Bu videoda size açık ve dürüst bir bookmap incelemesi sunacağım. Abartı yok, boş vaatler yok. Bookmap'in gerçekte ne gösterdiğini, profesyonel yatırımcıların nasıl kullandığını, kimin kullanması, kimin uzak durması gerektiğini ve ciddi para yatırmadan önce nasıl test edebileceğinizi anlayacaksınız. Sonuna kadar izleyin çünkü bookmap hakkındaki bir yanlış anlama, yatırımcıların onu yanlış kullanıp daha hızlı para kaybetmesine neden oluyor. Bookmap nedir? Bookmap, profesyonel bir emir akışı ve piyasa derinliği görselleştirme platformudur. Geleneksel mum grafikleri gibi sadece geçmiş fiyatı göstermek yerine bookmap likiditeyi, emir akışını ve hacmi gerçek zamanlı gösterir. Artık destek veya direncin nerede olabileceğini tahmin etmiyorsunuz. Büyük emirlerin nerede durduğunu ve fiyatın gerçek likiditeye nasıl tepki verdiğini görüyorsunuz. Sadece bu bile piyasayı okuma şeklinizi değiştirir. Bookmap nasıl çalışır? Temel fikir. Bookmap, emir defterini bir ısı haritasına dönüştürür. Parlak alanlar yüksek likiditeyi, koyu alanlar ise düşük likiditeyi gösterir. Fiyat hareket ettikçe emirlerin belirip kaybolduğunu ve gerçek zamanlı işlendiğini izlersiniz. Aynı zamanda hacim hareketliliği agresif alım satımları ortaya çıkarır. Bu, sadece fiyat hareketini değil, piyasanın niyetini anlamanızı sağlar. Bunun neden düşündüğünüzden daha önemli olduğu. Geleneksel grafikler sadece geçmişte olanları gösterir. Bookmap şu anda ne olduğunu ve fiyatın bir sonraki olası tepkisini gösterir. Fiyat ulaşmadan likidite duvarlarını, dönüşlerden önce tuzak bölgelerini ve ani hareketlerin gerçek nedenini görürsünüz. Bu yüzden birçok profesyonel scalper ve günlük trader emir akış araçlarına güvenir. Tüccarlar neden Bookmap kullanır? Gerçek fayda daha fazla işlem yapmak değil, daha iyi kararlar almaktır. Bookmap, tüccarların kötü girişlerden kaçınmasına, duygusal tepki yerine beklemesine ve ne zaman işlem yapmaması gerektiğini anlamasına yardımcı olur. Birçok tüccar için bu tek başına stratejilerini değiştirmeden performansı artırır. Çoğu kişinin görmezden geldiği uyarı. Şimdi dürüst olalım. Bookmap yeni başlayanlar için uygun değil. Bir öğrenme eğrisi var ve veriler başta bunaltıcı gelebilir. Gelişmiş özellikler ve gerçek zamanlı piyasa verileri de ek maliyetle gelir. Bookmap size ne zaman alıp satacağınızı söylemez ve bir ticaret stratejisinin yerini almaz. Sadece kurulumla anında kar bekliyorsanız hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Bookmap, sabırsızlığı değil, anlayışı ödüllendirir. Bookmap gerçekten kime yönelik? Bookmap, likidite ve emir akışına önem veren günlük tüccarlar ve scalperlar için idealdir.
Özellikle derin piyasa içgörüsü isteyen vadeli işlem ve kripto tüccarları için güçlüdür. Bookmap, uzun vadeli yatırımcılar veya basit grafik analizi tercih edenler için tasarlanmamıştır. Piyasaların yüzeyin altında nasıl işlediğini öğrenmek istemiyorsanız bu araç size göre değil. Başarılı yatırımcıların Bookmap'i nasıl kullandığı. Başarılı tüccarlar bütün gün Bookmap'e bakmazlar. Önemli likidite bölgelerini işaretler ve fiyat tepkilerini beklerler. Her hareketi trade etmek yerine Bookmap bilgilerini sıkı risk yönetimiyle birleştirirler. Çoğu, gerçek sermaye ile işlem yapmadan önce replay ve geçmiş verilerle pratik yapar. Bookmap, dürtüsel davranış yerine disiplini desteklediğinde en iyi sonucu verir. Herkesin sorduğu soru, hoş geldin bonusu. Bookmap geleneksel nakit hoş geldin bonusu sunmaz. Ancak yeni kullanıcılar genellikle ücretsiz veya temel sürümle başlayıp platformu öğrenebilirler. Zaman zaman mevcut kampanyalara bağlı olarak deneme veya promosyon teklifleri olabilir. Fiyatlandırma ve erişim koşulları değişebileceği için resmi kayıt bağlantısından en son teklifi her zaman kontrol etmelisiniz. Beklemenin bir maliyeti vardır. Piyasa veri araçları gelişir, fiyatlandırma ve erişim koşulları değişir. Beklemek emir akışı işlemlerini kolaylaştırmaz. Sadece öğrenme sürecinizi geciktirir. Likiditeyi anlamadan işlem yaptığınız her seans, gelişmek için kaçırılmış bir fırsattır. Fiyatın likiditeyle nasıl etkileştiğini ne kadar erken anlarsanız, işlem kararlarınız o kadar netleşir. İşlem analizinizi geliştirmek istiyorsanız videonun altındaki kayıt bağlantısına tıklayın. Bu bağlantı sizi Bookmap'in resmi sayfasına götürür. Ücretsiz plan, deneme veya mevcut teklifleri görebilirsiniz. Keşfedin, inceleyin ve görüşlere değil, deneyime göre karar verin. Bağlantı aşağıda sizi bekliyor. Bookmap sihirli değil ama güçlü bir araçtır. Doğru ellerde çoğu yatırımcının görmediği piyasa davranışlarını ortaya çıkarır. Doğru kullanıldığında Bookmap kötü işlemlerden kaçınmanıza ve fiyat hareketlerini anlamanıza yardımcı olur. Eğitim, sabır ve disiplin fark yaratır. Bu inceleme faydalı olduysa videoyu beğenin ve daha fazla dürüst ticaret içeriği için abone olun. Daha detaylı bir rehber veya bookmap ile gerçek işlem örnekleri istiyorsanız yorum bırakın. Hazır olduğunuzda kayıt bağlantısı hemen aşağıda. Dinlediğiniz için teşekkürler.